Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli yarışseverler, 5 Kasım Çarşamba günü İstanbul'da yarışacak safkanlardan bazılarının idman görüntüleri ekranlarınıza geliyor. 1 numaralı Nusrat Etkisi Ferhat Hatipoğlu ile Bursa'da çalıştı. 800'ünü 59, 400'ünü 28.6 yaptı. 2 numaralı Atılım Bey'i dışta, Bayberk içte. Hakan Demirbaş'la Bursa'da çalıştı. 1000'ini 1.13.3, 400'ünü 31.5 yaptı. 3 numaralı Özü Doğru Bursa'da Ergün Özkan'la çalıştı. 800'ünü 56.5, 400'ünü 27.5 yaptı. 4 numaralı Umudunu Kaybetme aprantisiyle iç pistte çalıştı. 600'ünü 41.3, 400'ünü 27.7 yaptı. 5 numaralı Fırtınalar Diyarı Sedat Çiftçi ile iç pistte çalıştı. 600'ünü 42, 400'ünü 28.6 yaptı. 7 numaralı Kasap Ender Ankara'da Nesih Doğan'la 600'ünü 42.2, 400'ünü 27.4 yaptı. 8 numaralı Taşucu Ankara'da Musa Tuzcu ile çalıştı. 800'ünü 59.4, 400'ünü 28.7 yaptı. 1 numaralı Perfect Sunset Cuma Altunbaş'la iç pistte kenter yaptı. 2 numaralı Hurricane Star Akın Coşkan'la 400'ünü 25 yaparak sprintini tamamladı. 3 numaralı Kazım Han Yasin Şeref Gümüş'le iç pistte çalıştı. 400'ünü 25.5 yaparak sprintini tamamladı.
4 numaralı Power Speed Zekeriya Dar'la iç pistte çalıştı. Binini 1.03.3, 400'ünü 25 yaptı. 6 numaralı Iron Power iç pistte Selçuk Akbulat'la çalıştı. 400'ünü 27.5, 200'ünü 12.5 yaparak sprintini tamamladı. 8 numaralı Tannur Star iç pistte Mehmet Gündüz'le 800'ünü 50, 400'ünü 24.6 yaptı. 1 numaralı Anadolu Prensesi iç pistte Bektaş Sav'la çalıştı. 800'ünü 49, 400'ünü 25.3 yaptı. 2 numaralı Bellamy Amore Ramazan Arslan'la iç pistte kenter yaptı. 6 numaralı Vivernus Pride iç pistte Batuhan Keresteci ile çalıştı. 637.8, 400'ünü 24 yaptı. 7 numaralı Daywatch Ali Arslan idaresinde 800'ünü 51, 400'ünü 24.5 yaptı. 8 numaralı Diamond Brothers Ömer Ceviz'le çalıştı. 636.3, 400'ünü 23.5 yaptı. 10 numaralı Misaka iç pistte Cuma Altunbaş idaresinde binini 1.04, 400'ünü 25 yaptı. 2 numaralı Arkioni Osman Koparan'la iç pistte çalıştı. 638.4, 400'ünü 25 yaptı. 4 numaralı Karem Buğra Kerem Can Abiş'le çalıştı. Binini 1.03, 400'ünü 25 yaptı. 5 numaralı Rock Forever Ramazan Akkılıç'la iç pistte çalıştı. Binini 1.05, 400'ünü 25.2 yaptı.
6 numaralı The Butcher Gökmen Gökçe ile iç pistte çalıştı. 1000'ini 1.02, 400'ünü 24.6 yaptı. 7 numaralı Time Paradox iç pistte Şahin Dursun idaresinde 800'ünü 49.8, 400'ünü 24.8 yaptı. 8 numaralı Venus Doom iç pistte Zülfü Kaya ile çalıştı. 800'ünü 49.3, 400'ünü 25 yaptı. 10 numaralı Daella Osman Koparan'la 400'ünü 24.4 yaparak sprintini tamamladı. 11 numaralı Maggie Mehmet Ali Altundağ ile çalıştı. 639.2, 400'ünü 25.3 yaptı. İç pistte çalıştı. 12 numaralı My Fontaine iç pistte Şeymus Gezginci ile çalıştı. 1000'ini 1.03, 400'ünü 25.2 yaptı. 13 numaralı 19 iç pistte Zülfikar Dursun'la 800'ünü 49.6, 400'ünü 24.7 yaptı. 4 numaralı Yekgel Bursa'da Ergün Özkan'la çalıştı. 600'ünü 43.3, 400'ünü 28.6 yaptı. 5 numaralı Kunya Bursa'da Cemal Paso'yla 600'ünü 41.5, 400'ünü 27.3 yaptı. 6 numaralı Azap Kapı Ufuk Bilik'le 800'ünü 55.5, 400'ünü 27.3 yaptı. 12 numaralı Çelikoviç Roşat Kurt'la iç pistte çalıştı. 400'ünü 25.8 yaparak sprintini tamamladı.
2 numaralı Arken Taşı arkada, Prenses Koşkoşum önde. İsmail Yıldırım'la Ankara'da çalıştı. 800'ünü 57.2, 400'ünü 29.2 yaptı. 3 numaralı Lalibela Danyal Kaya'yla 1000'ini 1.09.4, 400'ünü 25.6 yaptı. 4 numaralı Prenses Koşkoşum öndeki safkan, Arken Taşı arkada. Müslüm Baydan'la Ankara'da çalıştı. 800'ünü 57.2, 400'ünü 28.2 yaptı. 5 numaralı Prenses Mehlika dışta, Süt Liman içte. İrfan Yakut'la Bursa'da çalıştı. 600'ünü 41.7, 400'ünü 27.4 yaptı. 6 numaralı Sakız Adası iç pistte Tolgan Keresteci ile 800'ünü 55.3, 400'ünü 28.5 yaptı. 7 numaralı Cilveloy Zülfikar Karabulut'la 855.7, 400'ünü 27.3 yaptı. 1 numaralı Koçaktay Yasin Demirkıran'la iç pistte çalıştı. 800'ünü 48.8, 400'ünü 24 yaptı. 2 numaralı Rosas del Rosedal Ankara'da Onur Fidan'la 400'ünü 26 yaparak sprintini tamamladı. 3 numaralı Hena Supun Ankara'da Salih Çelik'le çalıştı. 600'ünü 37.3, 400'ünü 25.2 yaptı. 5 numaralı La Dama de la Mafia Onur Yılmaz'la Ankara'da çalıştı. 851.2, 400'ünü 24.6 yaptı. 6 numaralı Social Butterfly dışta, Sarılar Kızı içte. Sermet Altındağ ile iç pistte çalıştı. Binini 1.04.3, 400'ünü 24.3 yaptı. 7 numaralı Shenron Bektaş Sav'la iç pistte çalıştı. 800'ünü 49.7, 400'ünü 24.3 yaptı.
1 numaralı Aggressive Dance Güven Gökçe idaresinde 800'ünü 50.6, 400'ünü 25 yaptı. 3 numaralı Çelik Altın Mustafa Gündüzeli ile 600'ünü 38.5, 400'ünü 25 yaptı. 4 numaralı Can Kafesim Şahin Dursun'la 1000'ini 1.03.7, 400'ünü 24.7 yaptı. 5 numaralı Papa Runner Aydın Güven Gönültaş idaresinde 1000'ini 1.05.2, 400'ünü 24.8 yaptı. 6 numaralı Age of Discovery Bursa'da Ferhat Hatipoğlu ile çalıştı. 1000'ini 1.03.5, 400'ünü 24.6 yaptı. 7 numaralı Amma Yaman iç pistte Zülfikar Karabulut'la çalıştı. 635.7, 400'ünü 23 yaptı. 8 numaralı Gritty Mustafa Gündüzeli ile iç pistte 800'ünü 49.5, 400'ünü 24 yaptı. 9 numaralı Sargan iç pistte Yunus Yalvan'la çalıştı. 1200'ünü 1.17.8, 1000'ini 1.03.8, 400'ünü 26.4 yaptı. 10 numaralı Bulmaca iç pistte Kadir Çelik idaresinde 400'ünü 24.2 yaparak sprintini tamamladı. 11 numaralı Gigi iç pistte Ramazan Arslan'la çalıştı. 800'ünü 50, 400'ünü 25 yaptı. 12 numaralı Hollyberry Sedat Çiftçi ile iç pistte 800'ünü 52.5, 400'ünü 25 yaptı. 14 numaralı Sarılar Kızı içte, Social Butterfly dışta. Selçuk Akbulat'la iç pistte çalıştı. 1000'ini 1.04.3, 400'ünü 24.3 yaptı.
16 numaralı Dark Money Akın Coşkan'la 1000'ini 1.02.6, 400'ünü 24.7 yaptı. 17 numaralı Cybrid Mehmet Ali Koçaslan'la iç pistte çalıştı. 637.2, 400'ünü 24.4 yaptı. Değerli severler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize bol şanslar.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.